Gel Leon. Seni beklemeden oturduk ama gel otur.
Afiyet olsun. Kumandan, ben dışarı çıkacağım izninizle.
E zaten yakında taşınıyorsun. Bunlar beraber yiyeceğimiz son akşam yemekleri. Katılmak istemediğine eminsin.
Daha sonra telafi edeyim. Benim önceden verilmiş bir sözüm vardı.
Üstüne gitme baba. Belli ki bizden sakladığı bir randevu.
Bir dahaki sefere seni de götürürüm Alexi, söz. Kalovrati.
Kal Obrati.
Ah Diavole, nasıl unuttum, likorlar gelecekti. Benim tavernaya gitmem lazım.
Bu saatte.
Madam Babet'in butiğini işletmiyorum baba. Benim işlerim bu saatte. Taleme.
Havva! Su getir. yüz üç bin beş yüz kırk beş asker. üç bin dokuz yüz yetmiş iki subay. E, bu konakta çalışanları da hesap eder isek, sonuçta yemeğimi tek başıma yiyorum. Epiros'tan Simirne'ye kadar bu topraklarda zafer uğruna ödediğim bedel bu işte. Sofrada bir başına. Elden ele gezen sahipsiz bir tüfek gibi. Ailesiz, arkadaşsız.
Halimi görüyorsun. Hükmettiğim onca insana rağmen burada bir Türk hizmetçisiyle dertleşiyorum. Onun da ağzını bıçak açmıyor. Konuşmam bir monologdan ibaret. Yeni topraklar fethedince masanın kalabalıklaşacağını, yalnızlığın sona ereceğini düşünmek. Yaptığım her şeyin sebebi bu mu? Kime soruyorum? Sana göre ben günahkar bir askerden, korkunç bir canavardan başka bir şey değilim, değil mi?
O halde sadece günahkar bir askerden ibaret olmamayı deneyin kumandan.
Yanık Efe akşama geleceğim demedi mi? Aa işte akşam oldu. Nerede?
Doğru dersin. Gelecek olsa şimdiye çoktan gelirdi.
Şuracıkta vuralım şu kadına. Ondan sonra yolumuza bakarız. Çok şükür seni öldürmek bana nasipmiş.
Arkadaş dur. Dur. Acele eden ecele gider. Bu kadın bizim İstanbul'a gidiş biletimiz. Ne çabuk unuttunuz. Yanık kapıdan gelse, ölüsünü görse ne olacak?
Geleceği olsa şimdiye çoktan gelirdi.
O kadar kolay mı bu iş? Beş dakikaya gelse, ölüsünü görse ne deriz? Sizin yüzünüzden İstanbul'daki evden barktan olmaya niyetim yok. Bir saat daha bekleyelim. Kaçmıyor kadın.
Evden gizlice yemek getirdim. Burada yemeklik kapkacak yok diye.
Benim hamiyetli zevcem. Gel.
Güzel. Demek generalin kızı he? Bolşeviksin dedik, çapkın çıktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.